Təə, temaımız inteqrallar. İntegralların kəskesiz inteqralından başlamaqçı. Şu yerdəki simvolumuz bizim kəskesiz inteqralın simvolu. Kəskesiz inteqral nədir? Şu yerdə əntəgraqə qısaça ket-ketləməsini yazdım. f(x) funksiyanın kəskesiz inteqralı f(x) funksiyanın əqli əsl funksiyalarının toplusu deyə adlandırılır. İndi yazanımda mən kəskesiz inteqralı şu simvolun yanında dedim. f(x) funksiyanın bir yerdə inteqralının simvolu belli. içindeki duran fonksiyon integrirlen yan fonksiyon değil ama bir de bölük diferansiyerleme e, x'e göre diferansiyerleme e, netice e, bir asıl başlamış fonksiyon bir de ki sığımın hemişelik kısan sallara geçmezden ozul e, var düzgünler var yani bu yerdeki e, diferansiyerleme dx dx'ın ne olduğunu biz aslında e, önüm temasını yiyen bilen olmalı. Şoň üçin men diňe gysgaça IC ýagdaýda näme netije çykýan gysgaça düşündürüp, soň mysallara geçmekçi. Haçan da şöhrdäki diferensiýerleme alamaty bilen integral bir ýerde gelende, bular bir-birini gysgaltyar we netije fx de x deň bolýar. D dx demek şu bölük biz näme dedik ýany? Şöhrdäki d bilen integral bir-birini gysgaltyan üçin dx bilen bu dx bir-birini gysgaltyan üçin netijemiz bunu fx deň bolýar şu ýerde. uchinchi жағdaymiz e, buл yana bir бір yerda gand integrald x функцияның өзаі дөріні жағдай қашан ы сан боланда бір функцияның өңінде интегралдан шығарамыз ы сан өңіне кеіріп келз шұ жағдайды дәшінде жағдаймызда бір дженің тааудың яғни функциялардың женің интегралы Мысалы, yaz, яз biz, биз, берлен birin olan yaz, Хачанна şu ýolda gelene biz nem diýip şu funksiýany özü goşmak s diýip ýazdyk. men şu ýerden f(x) funksiýany dendir x kub ayırmak 2x kvadrat ayırmak 1 goşmak s diýip ýazdym. men haçanda x-ni bir bolanda bahama nol boljakdygyny bilýän. Onda şu ýerde 1 goýany ýoldaýymda 1 ayırmak Ayır mı bir kuş maksı dengdir normal mali. Berdim. Şu bir bilen şu bir bizde s'miz minus 2 plus s dengdir normal olacak olsa s dengdir 2 bali. Onu en esas funksiyem ne emekin? fx dengdir x kub. Ayır 2x kvadrat ayır mı bir kuş maksı 2 Ve men e, x'in yerine 2 koymalı. Sebep f2'nin soru alır. da ikkining kubi ayirma ikki ko'paymoq ikkining ikkisi ayirmoq bir qo'shmoq ikki ei bu ikki ham ikkining uchi bo'lgan uchun ikki demak natijamiz bir valimisolmiz shu yerdagi fo'ngni d d x qo'shmiz ikki tarafida shali x kvadrat fx 3x dindir də dx də x dəriqam dinks üçün bucaq mələ bu ilə 3x4 boşmaq 4x qrup ayırmaq x kvadrat onu bu nə demək şü yayın içindəki anlatmanı x-i vurub nəmi differensiyeləmək vərdən differensiyelini alamatlar inteqral dx-ları gidin yağdayında x kvadrat fx Dindir. Şunu entegreyle ne aldığımızı 12 x kub koşmak 12 x kvadrat ayırmak 2 x Ne hemmesine x kvadratı bölün da x kvadratı bölsek şöyle fx fonksiyonu ne mi olayım benim? fx fonksiyonumuz eee x kub x kvadrat. Yok orada bir x var. Vale 12 x. x kvadratlar bizde koşmak 12. Ve x'lar payıskalanı yazı indi. Minus. x katına x öyle. Demek cevabımız şu. İntegralları değişti. Formulalar. Yaptan bilmeli formülalarımız sebebi bunun son kıvı biz hasıl çalışımlı integrallara geçenimizde biz gönül bu yadayda görmeyiz funksiyaları integrerlenen funksiyol, integrerlenecek funksiyolar bu yağdaydı görmeyaz. Yönü şu yerde şu yağdaylara getirmeyi finansmalı olayaz. Şunun için hem ilk bilen bu yerde şu at ad aydık geçecek formallama ahlisini biz yağdın bilmeli. Haçan da integralın içinde şu yağdaylar görenmizde biz günü joğabını neyse deyini bilip bilir yali. Birinci polinom funksiyolar integrerlenen de neyli integrerlenen ya. Şeyle x derecesinde n olsa İntegraldan çıkaranımda inink derecesine 1 koşuyan şu dereceye katlaşan aşağı gelen koşmak ise Şöyle de misal verilen mı, misal da x'ın derecesine 3 ondan bir neymet diyen x'in derecesine 1 koşuyan 4 böyle katlaşan 4 diyen yani koşmak ise bu cevabım öyle. İnik yaday hemşerik san bolon yadayında e, bunu x a e köpöldüp çıkaryan eger de x x e gura alan bolsa o da näme üçin sebäp önüm alan ýagdaýymda önüm düzgün bilen olsaňyz bir öňüne geçip bir alda ýagdaýymda nol bolup galyp dur we hem şat sanyň özü galyn üçin onda haçanda integralyň içinde san bolanda men bunu 4x boşmak s edip çıkaryan haçanda rasional e, bölek bolandy onu ln x görnüşünde çıkaryan bulary aslında önümleri bilen olsaňyz hiç gelip düşündürüşe gady kan bir gerek yok. Yöne şunu da tədədən yazalı. Elen, eger bir zadın, bir vatnaşın x şəklində, bir vatnaşın y, bir vatnaşın t şəklində tapa odiyo. Yazılın olsa, men şunu integraldan çıqaran da Alan dip deyip çıqaran. natural logaritmik funksiyo. Onda cogağım elin y koşmak sevalə. İndikimiz, yenə də elana dəyişli. Açan da yoqorida ohaqya'ni rasional ko'rinishdagi berilgan integral funksiyada integralli funksiyada yoqoda uni natija shu yaqdaydа бо'я ui shux kвadraт o'im ikki x demak bu ln x квадрат qо'сmo s Şimdiki yaldayım. E x bolunda. E x'in önümü yine e x bolan için hiç daha düştü kalmaya. Biz neyimi dedik? Açılın düşüyordu. Hem bulundu. kısa bolunda. Gönü geçirip bile dedik. Onunla 3'ü çıkarıyan e x da e x bolacak olsa. E x integralden yine e x olup çıkıya dedik. Onunla 3 e x koşmak ise en yani cevabım ola. İndikimiz dereceli fonksiyon. Açılın da dereceli fonksiyon göründü. Şu yaldayı da çıkarılıyor. Onunla Əgündə kimi şəklisəni şey, gündə şuna çıxarğan yani ilki başın dərəcəsinə x d e, e, x dengdir 4 köpərtmək. Yox ordan səhnəcənin əməniyədiyən səhnimi yazğan başın dərəcəsinə x aşağıda da ln də şəklində qoşmalım. Sə cavabım elə. Bunikimiz trigonometrik funksiya. Haçan da inteqrirlənən funksiya sinüs x olanda cavabım minus cos x və əks tərəfdən gedəndə şunun önəmə modəmin üçün Yine yine de hemen şöyle kısa anıma önüne çıkarıp sinüs x'imi minus kosinüs x'im minus kosinus x olup çıkardık bilen koşmak ise ya da minus 4 kos x koşmak ise dik Kosinus x'ın integralden çıkan görmüş sinüs x böyle onu şunu ben gönü uzatman kendi taşına çıkarıp sinüs x koşmak ise dik hahon ә, x xni yerini ax x qo'shmoq b shaklda bo'lganda şu o'mn shu қатнашан o'limini qatnashan shaklda a mana shu x sinus x bo'lganda minus chiq kedi javobi minusimni qo'ygan 3 oimi үш теn оnda bir қатнашан үш natijami косинус x qoshmoq s İndi ayrı tin bir neçin 2x dx verilən. Hemişelik sani bu önünü alıp min x dx deyip çıxarıp bilen. 2, x'ı çıxaranımda x'ın dərəcəsi 2. Basınlaşan 2 deyən onunla neticə x kvadrat bölə qoşmaq istəyən yani onu da məq. Yenə yenə şu burda düzgün. Onun gönü 4, x-in 4-ü qatnaşan 4 qoşmaq istəyə desəm, x qalan x dərəcəsində 4 qoşmaq istəyə, yani mən cavabım belə. Sinus x sin x-in önümü dedik, minus cosinus x-in önümü dedik, qoşmaqsa. İşlətə bilərik, işlətə bilərik demə bir va diymək olar. Əgər həm iş oxsan bulan yadda indidə da, də dairdə üç kiçik tapa otl yeri x-in y-a görə rayonunu bulubdur. Bunu biz y-ə çıxırmalı vəlasdı, demək nəticə y-ə qoşmaqsa. Ünəkumsalımızdır. E, sin x - 3x kvadrat qoşmaq ax-ın in inteqrəlini məqnesləptirlər. Дерде, біз неме дептік функцияларының тапаудының әді жемінің интегрерленмесі, оларың айрарылықты интегрерленмесінің жемін айда тапаудың дептік, оны мен шүйерді шылары айыр-айыр интегрерлік білен, сіләсәңіз айыр тенім жәлі етіп біленіз, синус x dx, айырмақ интеграл 3x квадрат dx, қошмақ интеграл ax dx шекілді, дендір Yersinim ayrıtın integralda ne gelir çıkarışını ben bilen. Sinus x ne ile uçuk Minus kosinus x'di Minus kosinus x. Koşmak sabır. Ayırmak. Verden devam ettiğin 3x kvadrat. 3'ü dışına çıkaran yadayımızda 3. x'ın kubu katına çıkan 3 böyle. Koşmak s2 diyelim Yayın içinde e, koşmağın. E derecesinde x'ımız. E derecesinde x topçuk yadayımızda. Koşmağın s3 İndi bulara hesablanı yardayında x³ onda mən həm həmçəlxanlara bir cəhvəl belən yardayında nəticəmə nə mole minus kosinus x ayırmoq x³ qoşmaq hədərəcəsinə x qoşmaq cavabı. Ən ikimsalımız Fx funksiyanın önü verilibdir. Aslıq funksiyada x-in yerinə qolun yardayında cəvabın dəyişdirilibdir və bizə F1 sorulan. Onu asıl funksiyona gitmek için ben ne yapacağım? İntegral alalım. Onda yani integral 12x kub 6x kvadrat ayırmak 4x ayırmak 5 neye göre önüm alınır? x'e göre onda dx diyen yani bunları integraldan çıkaran onda ön kudu göre çıkaran 12x 4 katlaşan 4 koşmak 6x kub katlaşan 3 ayırmaq 4x kvadrat köhnə şəniki ayırmaq 5x + se demək mənim əsas funksiyam fx funksiyam demək şulara iskaldan yaddayımda 3x4 bunu da 3x, iskaldan yaddayımda 2x³ ayırmaq 2x² ayırmaq 5x + se minimum həcmdə x-in yerinə İki koyuyorum da çoğu anlaş çıkacaklarını biliyorum. Ondan şu yerden iki koyuyorum. F2 dengdir. 3 kopyalıkla 2'nin 4'ü koşmak. 2 kopyalıkla 2'nin 3'ü ayırmak. 2 kopyalıkla 2'nin 2'si ayırmak. B aş 2 koşmak. S dengdir. Neyse şey deydik? 5 deydik. Hasabla alayım. 2'nin e, 4. derecesi 16. 16 kopyalıkla 3. 48 koşmak. ikki ming uch sakkiz ko'baymu ikkia o'n olti ayirmoq ikki min to'rt iki sеkkiз аyыrmаq o'n qo'shmoq s dеndir besh 46 shu yerdan hs аы minus o'n болса оны шу жерден s баасы minus Demək, əsas funksiyamız yəni yerimən -41(x) və nəticə görülən dəyər olan yoldaı, onu şu yerdən təyin f(x) funksiyamı yazayın. f(x) funksiyam 3x-4-2x-3 ayırma 2x-in kvadrat ayırma 5x qoşmaq. Nəmidik? Mi -41 dedik, -41 tonoha canla x-in yana bir oyun yaddımda 3 qoşmaq 2 ayırmaq 2 ayırmaq 5 ayırmaq sıfır verə bilə. Mən ham hesablanı yaddım da şu 2-5 şu 5 ilə 3-2-5 ilə şurdakı -5-siz -2 -43 -43 olar.